Bugün, Akrep burçları için derin duyguların ön plana çıktığı bir gün olabilir. İçsel dünyanıza yönelmeli ve hislerinizi sorgulamalısınız. Geçmişle ilgili bazı hatıraların aklınıza gelmesi muhtemel. Bu durum duygusal bir serinlik ya da karmaşa yaratabilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Ancak yazmak ya da yaratıcılığınızı konuşturmak, duygusal yüklerinizi hafifletmenize yardımcı olabilir. İlişkiler konusunda dikkatli olmalısınız yani. Sevdiklerinizle iletişimde yanlış anlamalar yaşanabilir. Bu yüzden hislerinizi net bir şekilde ifade etmeye çalışın. Bugün karşınıza çıkacak fırsatlar, uzun vadede sizin için değerli olabilir. Olayları olduğu gibi de değil, daha derin bir perspektiften değerlendirmek size önemli içgörüler kazandırabilir. Aynı zamanda finansal konularda da dikkatli olmalısınız Göza. Yapmak istediğiniz harcamaları gözden geçirirken bütçeniz dahilinde kalmaya özen gösterin. Son kararları vermeden önce iyice düşündüğünüzden emin olun. Günün sonunda kendinize zaman ayırıp meditasyon ya da doğa yürüyüşü yapmak, ruh halinizi sağlıklı bir şekilde dengelemenize yardımcı olabilir.